Efendim İshak.
Yaman, hemen o evi terk et.
Anlamadım. Bir şey mi duydun? Ne oldu?
Abbas Volkanların içinden bir duyum almış. Bu akşam sizin eve baskın yapacaklarmış.
Biraz geç kaldın İshak. Buradalar. Baba sen Seko ile arka tarafa geç.
Yukarıda paralarımız var Seko, yürü.
Baba gelenler hırsız değil. Canınızı kurtarın.
Abi ben Hamdi Baba'yı korurum, siz çıkın.
Paraları almadan ölürüm de gitmem. Yürü. Seko çalar o çantada. Almadan gelirsen ben seni gebertirim. Aferin lan. İt. Özcan. Yeğenim. Özcan, yeğenim.
Ölüyorum Hamdi Baba.
Amcana söyleyeceğin son bir şeyin var mı?
Ölmek istemiyorum Hamdi Baba.
Onu demiyorum. Altınların yerini diyorum. Ne bakıyorsun Seko? Yapış dudağına. Masaj yap. Bir şeyler yap. Altınlar elden gidiyor.
Yavuz abi ambulans çağırdı.
O yeğenim de mi yaralı?
Ciddi bir şey yok Hamdi Baba.
Hamdi Baba, ben bu Özcan'ı öperim. Sen o Yavuz'a yetiş.
Gebersin it.